Toplayamadım arkadaşlar. Çok yüksekte kaldı. Ben mümkün değil, boyum yetmez. Ama şurada bir tane var. Bayram olsa alır onu, o kadar güzel ki. İricene. Ve küçücük bu. Bak arada görünüyor mu? Aman yarabbim, nasıl güzeller hepsi de. Wow, çok güzeller. Sallasam düşer mi? Salladım iki düşmedi. Bir de yerler çok pis arkadaşlar. Şunlara bak, ne pis insanlar Allah'ım. Ben çıldırıyorum vallahi ya. Ben buraları temizlerim vallahi. <gasps> Anam oraya da atmışlar. Aman yarabbim, kim ne atmış be bizim evimizin çevresine. Bu ne kadar pislik ya Rabbim. Bunu dışarıdan gelen biri yapmaz arkadaşlar. Bunu illaki bizim kendi apartmanımızdan birisi yapmıştır. İğrenç yaratıklar. Bunu kim yaptıysa elleri kırılır inşallah. Şuna bak arkadaşlar ya. Hii. Yazıklar olsun. Yuh. Burası da depo arkadaşlar bizim. Şu yaptıklarını görüyor musun? Götür çöpe at. Bak bir ötede çöpümüz var. Ben şimdi bunları toplayayım mı? Vallahi inan ki şeyim de yok. Bir uygun bir gün ki. Ben çarşamba günü de yola çıkacağım arkadaşlar. Gideyim geleyim, alan olmazsa öyle toplayayım ben. Bunları toplayayım. Yuh yuh yuh. Şurayı bahçe çocuk parkı yaptıracağım arkadaşlar. Geçen temizledim, bir sürü laf söyledi. Bir yaşlı kadın var, onun kızı gelmiş anasının işini yapıyor. Böyle burayı aşağı yaptırmışlar arkadaşlar. Burayı bizimkileri kabul etmemişler. Aşağıda da bizim sitenin devamı var. Onlardan biz sonra ayrılmışız. Burayı yaptırmaya izin vermemişler. Adamlar yapılırken burayı da yapacaklarmış. Çocuk parkı malzemeler koyacaklarmış. Buradaki oturan, ben burada oturmuyorum arkadaşlar. Orta katta oturuyorum ben. Ortadaki blokta oturuyorum. Demişler ki bizi rahatsız eder çocuklar, uyutmazlar. Vallahi hiçbir şey olmazdı. Nasıl güzel pırıl pırıl olurdu. Böyle arkadaşlar buralara pislik atıyorlar. Buradan da evlerinden çöpleri atıyorlar. Oh ne güzel. Ama genç olsam ben buraları hep yaptım. Gene de elimi atacağım yani. Bu böyle olmaz. Burayı ben böyle kabul edemem yani. Böyle arsamız böyle duruyor arkadaşlar. Bu su deposu getirmişler buraya.
Birileri parçalamışlar. Bu bizden değildir ama. Nedendi? Bunun içinin malzemelerini almışlar. Bir koltuk falan bu. Yuh. Yazıklar olsun. Git çöpte aç. Öyle arkadaşlar. Garajımızda böyle, arabalarımızı böyle koyuyoruz. Bir amcamız öldü. Yaşlı, 100 yaşında mıymış neymiş? O ölmüş. Allah rahmet eylesin. Bak Kepez Belediyesi hemen getirip kuruyor arkadaşlar. Oraya da kurmuş bak mavi. Göstereyim, oraya da kurmuş. Getirip kuruyor güzelce. Hiçbir şey toplayamadım arkadaşlar. Şunun içinde azıcık bir şey topladım. Şimdi içeri gireceğiz. İçeriden de göstereceğim. Bu arabaların girdiği yerden onun mekanizması var da bende yok. Aldı götürdü eşim. Bu da şey, şu yediğim meyve var ya. Yo, bu ayrı. Ha, bu şey ya, yeni dünya, yeni dünya. Bu yeni dünya. Bu da çam ağacımız arkadaşlar. Bu da şey, portakal. Bu da incir arkadaşlar. Dur bakalım kaç incirimiz var sayalım. Bir incir oldu. Bu da mandalina mı? Şey ya, turunç turunç. Yo, mandalina, portakal. Neyse. Bu da ayva arkadaşlar ama ayva iyi olmuyor. Küçücük küçücük oluyor. Bu da incir arkadaşlar. İncirlerimiz çok güzel olur. Döker ki nasıl hem de. Bir arkadaşım vardı, Neroş'um çıkar toplardı. Yerdik. Şimdi Neroş da yok. O da köye gitti. Şimdi iki oldu. İki incirimiz oldu. Bu üç incir arkadaşlar. Ana vallahi ne güzel yarılmış ya. Boyum yetmez ki. Ağzını açmış yarılmış arkadaşlar ya. Bu da renkli ama nasıl güzel. Bak hele bak bak. Bu da renkli. Buna şey mekanizma lazım ama. Bunları ben nasıl toplayayım? Bak hele bak bak. Hiç inmedim arkadaşlar şey. Ben duttan reçel yapıyorum ya, bunu bir şey demiyorum yani. Yiyoruz ancak bunu. Geçen sene kuruttum. Şeylere koydum. Hoşaflara koydum. Aman hazır hazır alayım bu sene. Hazır da varken niye edeceksin ya işte. Şunu alayım, iyiymiş bak bu. Birazcık iyi bak, bu da yarılmış. Alayım da.
Boyum yetmiyor arkadaşlar. Kaç oldu ki? 1, 2, 3. Üçüncü incir ağacımız. Bu dördüncü. Yine var burada portakal, mandalina neyse. Bu dördüncü incir ağacımız arkadaşlar. Ama bu renkli değil. Bu beyaz. Bu beyaz incir. Normal incir. Öbürleri hep renkli. Ama onlar iri iri oluyor da bu küçük kalmış. Hiç gelişmemiş şeylerdekiler. Normalde iri iri olur arkadaşlar. 4 oldu. Bu 5 arkadaşlar. Bu beşinci. Bu beşincimiz. Anam bak hele bak bak bak. Ben seni nasıl alayım? Alamam ki. Wow. Şimdi beşinci incir ağacımız bu arkadaşlar. Şimdi geldik yine mandalina portakal. Bu neydi? Bu dut. Dut ağacımız arkadaşlar. Kırmızı dutumuz bu. Çok güzel, verimli. Bu yine mandalina portakal. Bu neymiş ya? Bu hiçbir şey değil. Ama bilmiyorum ne oldu. Ay camlar var. Bak Allah aşkına arkadaşlar, şuralara bak, şuralara. Öf ben. Vallahi buraları hep temizleyesim geliyor da gücüm yok, gücüm. Bu da mandalina portakal büyüyor arkadaşlar. Büyüsün bakalım. Şimdi bu da dutumuz. Hep gelip topluyordum ya arkadaşlar ben. Bunlar dutlarım, dut yapraklarım. Bunların dut yapraklarından toplarım. Tuğba'ma yaptım, götüreceğim. Çaylık hazırladım. Anne dedi almazlar falan. Şeyde, uçakta. Elimle götüreceğim arkadaşlar. Koçsar'a gideceğim ya. Gelirse alır götürür. Bunlar işte. Bu 5 olduydu. 6. 6. incir ağacımız arkadaşlar. 6 tane büyük incir ağacımız var. Bu renkli mi? Bu da beyaz herhalde. 2 beyazımız var. Gerisi renkli. Bu da beyaz. Bak bak nasıl güzel. Ay nasıl güzel, nasıl güzel olmuş.
Ama nasıl alayım, boyum yetmez ki. Bunlar da küçük boyumun yettikleri. Küçük küçücük boyumun yettikleri. Ben ne yapayım? Şimdi bu da mandalina portakal. Orada da yine bir dut ağacımız var. Bu da dut. Bu da dut ağacı arkadaşlar. Hatta dışarıya ekmişler. Görüyorsunuz. Bu da dut ağacı. Bu da böyle bir şey. Akdeniz iklimine göre bir bitki arkadaşlar. Ve kapısı. Garajımızın kapısı arkadaşlar. Böyle. 4 dönüm arkadaşlar. 3 blok bize ait. Böyle. Bizim araba öbür tarafta. Böyle arkadaşlar. Balık getiren komşumuzun <laughs> kayığı. O gider balık tutar arkadaşlar. Harika bir çocuktur. Zeytin ağaçlarımız bunlar da arkadaşlar. Zeytin, bu taraflar zeytin ağaçları. Bak o meyveler, meyve ağaçlarımız o tarafta kaldı. Ben 10. katta oturuyorum arkadaşlar. Bu zeytin ağacımız, bu nar ağacımız. Nar ağacımız arkadaşlar. Hepsi var çok şükür. Bu da yeni dünya galiba. Bu da yeni dünya. Bir de öbür tarafı var büyük yeni dünya. Hiç kimse toplamamış, kurumuş arkadaşlar dalında. Kimse almıyor yeni dünyayı. Toplamıyorlar. Hep kurumuş dalında. Kışın döker onlar. Şimdi tekrar bu taraftan başlıyoruz arkadaşlar. Geçtik. Bakkalımız var. Bakkalımızın adı görünmesin. Bu da nar ağacı arkadaşlar. Ne, kimliğimiz belli olmaz. Bu da nar ağacı. Narlarımız da koca koca olmuş ama daha olmadı tabii. Daha iyi olmuyor arkadaşlar. Küçük şey kalıyor. İçi beyaz beyaz kalıyor. Olgunlaşmıyor. Öyle. Yine elma şey, portakal. Portakal mandalina ağaçları arkadaşlar. Bu limon ağacımız. Limonlarımız var. Bu da yine şey. Ay bunun bir güzel meyvesi oluyor. Şey, yeni dünya. Bu da yeni dünya mı?
Bu da omca. Bağ yaprağı omcası arkadaşlar. Çoktu bağ yaprağı amcası. Bu da zeytin ağaçlarımız arkadaşlar. Zeytin ağaçlarımız. Ha, buralarda var. Bu ne ki ya? Bilmiyorum ya, bu ne ki? Dur arkadaşlar söyler, ben yakından çekeyim. Bir şey çıkıyor, ne çıkmıyor? Allah Allah, ne çıkmıyor be? Ha, şimdi ne çıktı? Ne ağacı ki? Bu zeytin de hastalanmış zeytin. Hiç zeytini yok. Aa, bu ne ya? Bunlar ne? Böyle. Allah Allah, bu ne ki ya? Ama hastalık var besbelli. Bunun arası ne? Bu ne ki ya? Kopmuyor da vallahi. Yine zeytin ağacı, yine mandalina portakal arkadaşlar. O neydi? Hurma. Hurma ağacı. Oradaki yine zeytin. Bu deve tabanı. Yine Akdeniz bitkileri arkadaşlar. Biberiyelerimiz arkadaşlar. Çok güzel biberiyeler oluyor. Çok güzel biberiyelerimi kurutuyorum arkadaşlar. Yaz oluyor, kış oluyor. Arkadaş dedi kurutma dedi ama ben yine de kurutuyorum, alışkanlık yapmışım. Böyle arkadaşlar Akdeniz bitkileri. Bu ne ya? Meyvesi de var. Aa, hayret bir şey. Hiç ilgilenmemişim. Bu da yine mandal. Şimdi limon ağacı arkadaşlar. Limon alırız. Burada da limon ağacım var. Portakal bu, limon. Şu ne arkadaşlar? Elma mı ne? Bak tadı da güzel. Bir iki yedim de bunun tadı güzel. Bu ne ki acaba? Bu ne ki? Bir güzel tadı var ki.
Çok güzel bu arkadaşlar. Siz biliyorsanız yazın bana. Hı. Dur birkaç tane toplayayım cebime koyayım. Bayramdayız. Bölüm bölüm arkadaşlar. Hı, vallahi yedim, çok güzel geldi. Bir daha yiyeyim. Hı. Bir de buranın portakalı çok güzel oluyor arkadaşlar. Öyle doğal, öyle doğal. Bizim portakallara hiç benzemiyor arkadaşlar. Öyle lezzetli. Mis gibi portakal kokuyor, bir de dudağınızı büzdürüyor arkadaşlar. Öyle bir his geliyor. Ben de çok seviyorum onu. Galiba bunun çoğunluğunu ben yiyorum. Geçen sene yani. Yedim. Bu da limon arkadaşlar. Onun da çok güzel limon oluyor. Bir de orada avokadom var. Avokadoyu göstereyim size. Kocaman ağaç olmuş arkadaşlar. Buralar dükkanlar bize ait arkadaşlar. Ondan sonra dedim ya cenazemiz vardı. Bu da yine böyle bir bitki. Biberiye her yerden çıkıyor şöyle. Ondan sonra avokado ağacımı göstereyim arkadaşlar. Aha bu. Bu avokado ağacı arkadaşlar. Bu da dikenli bir şey. Dikenli bir meyve. Ha, ben kendi meyvemi göstermedim. Öbür tarafta kaldı. Orayı gezmedik. İçeriden gezmedik. Dur ben size orayı gezdireyim arkadaşlar. Bu da yine mandalina.
Ha, bunlarda meyve var arkadaşlar. Böyle bir şey. Bu ne? Bilen yazabilir mi? Böyle çiçekleri var. Aha, böyle de meyvesi var arkadaşlar. Kuş üzümü. Aman. Vallahi kuş üzümü. Çok lezzetli. Vallahi bir tane bilen yok, bunlar toplamamış. Kahvaltımı edeyim geleyim, burada ne varsa toplayayım edeyim. Kuş üzümü arkadaşlar. Şu ne oluyor ki? Ne kadar hassas. Şey gibi, aşk merdiveni gibi. Bak bak vallahi dolular, olmamışlar, olmamışlar. Kimse de ellememiş, dökülüyor yerlere. Bilen yok ki ne olduğunu. Çok güzel bir şey bu. Orası su deposu arkadaşlar. Efendim canım, söyle canım. Ama mama var yukarıda, ablangil bırakmış. Tüh ya. Aç mısın? Getireyim mi sana? Ben seni gidersem nerede bulacağım ama? Tüh ya, bir evden getiren olsa da mama var evde. Tüh tüh tüh. Ben ne yapayım? Ben seni her zaman bulamam ki, yerin nere? Devamlı buradasın da yer büyük. Ben seni nerede arayıp bulayım? Gel sen benimle gel. Gel gel. İncirlerimiz, portakallarımız arkadaşlar. Narlarımız. Hah, burada var bir tane bulduk. Hah. Bir tane bulduk arkadaşlar. Küçük ama olsun. Allah bereket versin. Ne diyorsun annem sen? Ne diyorsun tatlım sen? İki tane oldu. Ne diyorsun tatlım sen? Aman galiba bu beni kediyi sevdirecek. Ya benim hiç kedim olmadı. Ben ne yapayım, çevremde de etime dolanıyor. Dokunuyor. Ben hiç duramam ya. Ne diyorsun sen tatlım? Seni eve alayım mı? Benim kedim olur musun? He? Benim çocukların hepsinin kedisi var. Benim yok. Vallahi bu sevdirecek kendini. Devamlı geldim miydi geliyor yanıma.
Ben sana mama getireyim mama. Çıkayım da. Bayram amcana topladıklarımı vereyim. Az bir şey topladım arkadaşlar ama olsun, Allah bereket versin. Yeriz. Kendi iki kişilik yiyeceğimiz kadar topladım çok şükür. Da şey toplayayım ya. Kuş üzümünü toplayayım ben. Ne yapılır ki kuş üzümünden? Çok da lezzetli ha. Hafif tatlımsı. Nasıl güzel meyvesi varmış. Tazesi. Kurutuluyor galiba. Ben şunu nasıl alayım, bak orada var. Ben sizi kapatayım da arkadaşlar. Gideyim kediye şey getireyim. Oradakilerden de alayım.